Bugün Türkiye'nin demokratik siyasi yaşamında, daha doğrusu çarpık demokratik siyasi yaşamında demek belki daha doğru olur, tarihi bir gün. Neden tarihi bir gün? Belki pek çok insan günlük işinde, gücünde çok fazla farkında değil gerçekten ne olduğunun ya da bugün yaşanan şeyin ne kadar önemli olduğunun. Ama Ankara'da yaklaşık 3 saat sonra bir yargılama başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani Türkiye'nin ana muhalefet partisinin geçen yıl 5 Kasım gününe kadar başkanı olan, genel başkanı olan, yani yaklaşık 13,5 yıl süreyle bu ülkede ana muhalefet partisi liderliği yapmış olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yargıç önüne çıkıyor. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili olarak sayısız suç duyurusu, sayısız şikayet, soruşturma, dava vesaire söz konusuydu. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz bugün ilk kez yargıç önünde bir mahkeme salonunda göreceğiz. Son derece tarihi bir manzara olacak. Kılıçdaroğlu önceden açıkladı. Ailesiyle gelecek oraya, yani sayın eşi ve çocuklarıyla gelecek ve orada çok önemli mesajlar vereceği duyurusunu da yaptı. Bunun tek bir cümleyle açıklamasını yapmak gerekirse, bugünkü yayınımızın kapak başlığında da belirttiğimiz gibi, sen misin muhalefet eden olayıdır bu. Yani iktidar kendisine muhalefet eden, sert muhalefet eden ve yıllarca ısrarla muhalefet eden kişileri yargı önüne çıkartıp ve elinden geliyorsa, ki örneğini de gördük, hapse tıkmak gibi bir çarpık siyasi anlayış içinde. Demokrasiyle yönetilen rejimlerde iktidarlar vardır, muhalefetler vardır. İktidar partisi ya da koalisyonları vardır. Muhalefette de siyasi partiler onlara muhalefet ederler. Ama bir siyasi parti liderini yaptığı açıklamalardan, yaptığı eleştirilerden, iktidara yönelttiği eleştirilerden dolayı yargı önüne göndermek ve onu elinden gelebiliyorsa hapse tıkmak demokrasiyle uzaktan yakından bağdaşmayacak bir tavırdır. Maalesef Türkiye'de bunu çok gördük ve görmeye de devam ediyoruz. Dikkatinizi çekmiş olabilir. Son 10-15 yılın Türkiye'de en önde gelen iki siyasi partisinin liderleri. Bir, İsmi zaman zaman değişse de daha önceki ismiyle Halkların Demokrasi Partisi'nin yani HDP'nin genel başkanı Selahattin Demirtaş. Hakkında sayısız davalar açıldı, yargılandı ve hapse atıldı. Ve defalarca alınan AİHM kararlarına rağmen serbest bırakılmıyor. Selahattin Demirtaş şu anda Edirne cezaevinde zindanda tutuluyor. Niye? Bugünün iktidarına karşı, yani Recep Tayyip Erdoğan rejimine karşı sert muhalefet yaptığı için. 13,5 yıl süreyle hem milletvekili hem de ana muhalefet lideri olarak yine Recep Bey'in rejimine karşı sert muhalefet yapan Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu başarılı bulursunuz, bulmazsınız. Halkın beklentilerine cevap vermiştir, vermemiştir. Partisini tatmin etmiştir, etmemiştir. Nitekim 4-5 Kasım 2023 kurultayında Kılıçdaroğlu seçilmedi ve partililer, delegeler, kurultay dedi ki biz Özgür Özel'i görmek istiyoruz başımızda dedi ve Kılıçdaroğlu ondan sonra evine çekilmek zorunda kaldı. Yani evine çekilmedi, yine siyasetin içinde kaldı ama yani hem milletvekilliği sıfatı gitmiş oldu son seçimde de seçilemediği için, çünkü Cumhurbaşkanlığı adayıydı, Cumhurbaşkanı adayıydı. Ondan sonra dokunulmazlığı kalktı ve onun üzerine iktidar derhal harekete geçti. Biz sana görev sürende bize karşı yaptığın eleştirilerin, muhalefetin bedelini ödeteceğiz diye. İktidarın yaklaşımı bu. İktidarın yaklaşımını tek kelimeyle özetlemek mümkün. Faşizan bir yaklaşım. Bir muhalefet liderine muhalefet yaptı diye demir parmaklıkların arkasını reva gören anlayış sadece faşist rejimlerde olur. Bunun başka hiçbir izahı yok. Şimdi bu noktaya nasıl gelindi? Az önce dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili olarak görev yaptığı sürede, yani ana muhalefet partisinin genel başkanı olduğu süre içinde çok sayıda şikayette ve suç duyurusunda bulundu. Davalar açıldı, tazminat davaları, şunlar bunlar, ama bu sefer çok ilginç bir şekilde 2013 yılında hani o 17-25 Aralık süreci diye adlandırdığımız ve FETÖ'cü teşkilatlanmanın Adalet ve Kalkınma Partisi ile arasının bozulduğu ve AKP rejiminin yöneticileriyle en üst düzey isimleriyle ilgili olarak zehir zemberek iddiaları medyada gündeme getirdiği bir dönem vardı ya. Hatırlayın, sıfırlama tapeleri, işte bir takım bakanların oğullarının evlerinde bulunan ya da bakanların kendi ofislerinde bulunan bir takım para sayma makineleri, çikolata kutularında oradan oraya taşınan paralar vesaire. Zehir zemberek iddialar.
Baştan aşağı pislik kokan iddialar. Ve hatırlayın o dönemi, o iddialara dönük bir takım görüntüler, bir takım bant kayıtları, yani seslerin, konuşmaların, telefon konuşmalarının tapeleri, kağıda dökülmüş, metne dökülmüş halleri. O günlerde her sabah kalktığımızda yeni bir tapeyle, yeni bir bant kaydıyla karşılaşıyorduk. Evet, bunlar Fethullahçı teşkilatın ele geçirdiği ya da kaydettiği anlaşılan bir takım kayıtlardı. Ve bunlarla ilgili bazı savcılar girişimde bulunmaya çalıştılar. Bu savcılar büyük bir ihtimalle FETÖ teşkilatının yönlendirdiği savcılardı. Belli ki yasa dışı dinlemeler yapılmış, şunlar bunlar yapılmış. Lakin iktidar getirin mahkemeye, kanıtlayın, hesaplaşalım demek yerine o savcıların o soruşturmayı devam ettirmesine engel oldu. Ve hiçbir şekilde karşı kanıtlarla o bantların, o görüntülerin, o konuşmaların filan gerçek olmadığını ispatlama yoluna gitmedi. Dolayısıyla ortada öyle bir şüphe hala asılı duruyor. Ve hiç kimse, aklı başında hiç kimse şunu diyemez. Efendim FETÖ'cüler getirdiğine göre bunlar yalandı. Şimdi bir yolsuzluk, bir pislik, bir usulsüzlük, bir hırsızlık, bir soygun, bir ahlaksızlık ihbarı yapılmışsa o ihbarı kimin yaptığı mı önemlidir? O ihbarın doğru olup olmadığı mı önemlidir? Yani gelip birisi şuradan seslense dese ki ya şurada bir cinayet işleniyor, şurada bir hırsızlık işleniyor, şurada birine tecavüz ediliyor. O adama sen kimsin diye sorduğumuzda ve o adamın diyelim eski bir sabıkalı, eski bir tecavüzcü, eski bir katil ya da hırsız ya da halen hırsızlık yapmakta olan birisi olması o ihbarın doğruluğu ya da yanlışlığını tayin edebilir mi? 17-25 Aralık hadisesine böyle bakmak lazım. Efendim FETÖ'cüler çıkardılar o tapeleri ortaya. Olabilir. FETÖ'cüler çıkarmış olabilir ama siz o FETÖ'cülerle o bantlar ortaya çıkmadan neredeyse birkaç saat öncesine kadar kol kola, yan yana, yanak yanaydınız. O iddialar doğru muydu, yanlış mıydı? Örneğin en zehir zemberek iddia olan o sabah, yani olayların gerçekleştiği, o bantların ortaya çıkmaya başladığı sabah Cumhurbaşkanı'nın, o zaman Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Ankara'dan İstanbul'daki evini arayarak oğluna, Sayın Bilal Erdoğan'a, oğlum evdeki paraları yok et, çıkar, dağıt, ne yapıyorsan yap, evi boşalt diye bir telefon konuşması yaptığı Ve karşılığında da oğlu Bilal Bey'in baba bunlar benim param değil ki senin paran zaten diye cevap vermiş olması. Ve akşama kadar, hatta ertesi güne kadar o paraların boşalt boşalt bitmemesi. Hani ünlü sıfırlama tapelerinden bahsediyoruz. Daha sonra ortaya başka tapeler, başka iddialar da çıktı. Efendim işte Avrupa Birliği'nden sorumlu bir bakanın ofisine işte çikolata kutularında paraların gitmesi gelmesi bilmem ne. Başka bir bakanın evinde yatak odasında kutu kutu paraların bulunması. Hatta para sayma makinelerin bulunması. Sonra o paralara el konulması. Ondan sonra efendim o bakanın iddiasına ya da oğlunun iddiasına göre efendim bizim değildi getirmişler FETÖ'cü polisler oraya koymuşlar denmesi. Sonra o paraların <laughs> o bakana iade edilmesi filan. O günlerde hatırlayın binlerce sayfayı tutan iddialar gündeme geldi. İşte Kılıçdaroğlu her fırsatta bu iddiaları hatırlattı. Meclis grup konuşmalarında hatırlattı, seçim meydanlarında hatırlattı, kurultay konuşmalarında hatırlattı, halkla buluşmalarında hatırlattı. Sürekli olarak bu iddiaları gündemde tuttu. Niye gündemde tuttu? Bir, iktidarın temiz olmadığını söyleyerek. İki, FETÖ'cülerle bir işbirliği içinde olmalarına rağmen onlarla gayet güzel geçinmelerine ve Cumhuriyeti yıkıcı faaliyetlerde ortaklık etmelerine rağmen araları bozulduktan sonra bu olayları inkar etmeye başladıklarına dikkat çekti. Ve gelindi bugüne işte Kılıçdaroğlu ile ilgili olarak o iddialar, yani 17-25 Aralık dönemine ilişkin bir dava söz konusu ve bugün gidecek mahkemede hesap verecek. Diyecek ki işte şundan dolayı bu iddiaları tekrarladım, savunmasını yapacak. Kılıçdaroğlu yaklaşık bir hafta kadar önce bu konuda bir video mesajı yayınladı. Yani bugün saat 14'te çıkacağı mahkemeyle, yargılamayla ilgili olarak bir Twitter paylaşımı yaptı ve o paylaşımında da bir video mesajı yayınladı. Gelin şimdi o mesajı bir hatırlayalım.
Başkanı Erdoğan'ın açtırdığı hapis ve siyasi yasak istemli ceza davası nedeniyle savunma yapmak için 22 Kasım Cuma günü hakim karşısına çıkacağım. Sevgili kardeşlerim, savunma yapmaya gidiyorum dedim ama sanmayın ki kendimi savunacağım. Ben oraya Erdoğan'dan yaptığı ve yaptırdığı yolsuzlukların hesabını sormak için gidiyorum. Ben oraya misak-ı milli için gidiyorum. Ben oraya Cumhuriyete ve Atatürk'e bağlılık yemini ettiği için ihraç edilen genç teğmenler adına gidiyorum. Daha birkaç gün önce yoksulluktan yanarak can veren 5 evladımızın hakkı için gidiyorum. Bağımsızlığımız için, kardeşliğimiz için ve geleceğimiz için gidiyorum.
Uyuşturucu baronlarıyla mücadele için, kara paracılar ve çetelerden hesap sormak için gidiyorum. Dostlar, safları sıklaştırın. Vatan ve millet düşmanlarına karşı Kuvayi Milliye ruhunu tesis edeceğiz. Sevr'i nasıl parçalayıp yırtıp attıksak emperyalistlerin kurduğu bu oyunu da bozacağız. İşbirlikçilerden kesinlikle hesap soracağız. Korkmayın, birlikte başaracağız.
Kemal Kılıçdaroğlu safları sıklaştırın diyerek partisinin bütün mensuplarını kendi arkasında saf tutmaya ve bugün kendisine destek olmak üzere o duruşmaya gelmeye çağırdı. Ankara'da 57. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek saat 14'te başlaması öngörülen duruşmaya en başta Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdiki Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de katılacak. Eski Genel Başkanına destek amacıyla partinin çok önemli figürleri orada olacak. Önde gelen bazı Büyükşehir Belediye Başkanları orada olacak ki onlar arasında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş var. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın var. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar var. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu orada bulunamıyor. Gerekçesi de şu, bugün Almanya'da bir işte uluslararası bir panelde konuşmacı olacak. Çünkü Almanya'da birkaç gündür temaslarda bulunuyor Ekrem İmamoğlu. O yüzden de duruşmaya gelemeyecek, katılamayacak. Şimdi sabahtan beri bazı böyle bir takım yorumlar yapılıyor. Ekrem İmamoğlu'na verilen cezanın kesinleştiği gün vardı. Hatırlarsınız hani seçimlerin hemen öncesinde muazzam bir Saraçhane mitingi yapılmıştı. Meral Akşener oraya geldi, otobüsün üzerinde destek verdiler filan. O gün de Kemal Kılıçdaroğlu tesadüfen Almanya'daydı. Almanya'da temaslarda bulunuyordu. Hatta Kılıçdaroğlu niye o gün o kararın açıklanacağını bildiği halde gelmedi filan denmişti. Kılıçdaroğlu da yani hani öyle bir kesin bir durum yoktu filan dedi. Sonra gece daha geç vakitlerde gelip Ekrem İmamoğlu'nu makamında ziyaret etmiş, görüşmüşlerdi. Şimdi öyle bir benzerlik üzerinden bir tezvirat yapılıyor ama sanmıyorum yani kasten Almanya'ya bugün gittiğini ve orada bulunmamak üzere, yani duruşmada bulunmamak üzere gittiğini sanmıyorum. Çünkü son dönemlerde görüşüyorlar, ediyorlar. Yani aralarında siyasi ya da işte partinin politikalarına ilişkin bir görüş ayrılığı olduğu bilinse de, hatta kurultaydan beri, kurultayda dahil olmak üzere böyle bir şey, böyle bir tavır alacağını sanmıyorum ben Ekrem İmamoğlu'nun. Ama işte örtüşmemiş yani günleri falan.